Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski videolarıma, shorts videolarıma ve normal uzun videolarıma bakacağız. Ee, bir aydır falan uzun video atmıyorum. O zaman videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Arkadaşlar şimdi bilgisayarı şimdi açtım. Şu YouTube'u bir açayım ben. Şuradan. Eski videolarıma ben bilgisayardan bakacağım. Orada bu yanda ya da bu yanda gözükeceğiz sizde. Hangi yanda gözükeceğini bilmiyorum. Çünkü ben yaparken nereye koyarsam zevkime göre koyuyorum. Ya burada ya da burada gözükecek az sonra ben açacağım. Şimdi kanalımıza girelim. Arkadaşlar bu arada yeni profil fo profil fotom nasıl? Bunu yorumlayın. Arkadaşlar ilk videomuz shorts videosu. O zaman şu anda ne açacağım? Açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Bu ne ya? Arkada, arkadaşlar bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Bu ne böyle güzel desem edit hiç güzel değil bu arada. Bunun yorumları da kötü yorumlar. Bu ne? Ha ha ha. iki bir üç bir bu ne, bu ne edit ha ha ha. Bir fener olarak edit çok kötü. Doğru söylüyorum. Bir de bir K abonesi var. Bak arkadaşlar eskiden kötü edit yapıyordum. Bakın bu yorumlara siz bakmayın. Arkadaşlar ben burada etraf fotoğrafı çekiyordum. Sonra onu ekliyordum CapCut'a. Ya, yapmayı bilmiyordum. Direkt ekliyordum, üstüne kuru kafa koyup yapıyordum. Çok kötü bir video. Bu ne ya? Arkadaşlar ikinci videoya geçmeden önce abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İkinci videomuza o zaman geçelim.
Kameranın önünde en çok duran kazanır.
Bu ne ya? Sonunu unuttum valla bunu. Bilmiyorum bunu. Bu ne be? Bu nasıl bir video ya? Biz ne yapmışız burada? Niye çekmişim ben bu videoyu? Ne alaka? Kameranın önünde en çok duran kazanır arkadaşlar başlıkta. O okullar açılmadan önce falan yapmışım bunu galiba. Oha! Arkadaşlar uçtum resmen havaya. O neydi? Bir daha izleyeceğim. Dur. Sonuna bir, bir daha bakacağım.
Oha, nasıl atmış beni ya? Arkadaşlar nasıl attığını ben bilmiyorum. Şu anda çok fena. Arkadaşlar o zaman şuna bakalım. Bakın bu çok komik. Çok komik. Bu ne alaka şimdi? Dur.
Ne dediğini anlayabilir misin? Bakalım.
Dur, bu değil arkadaşlar. Yanlış videoya bastım, pardon. Şimdi şuradan aşağı inelim. Evet. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ben miyim ya? Bu ne arkadaşlar? Ne yapıyorum ben burada ya? <laughs> Bu nasıl bir ya? Yani bir şey demek istemiyorum bu edite. Ya edit değil de bu videoya. Dur. Şuna bakalım. Dur, bir tane daha var arkadaşlar. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Çok bir şey oldu sanki ya. Gole bak, başlık gole bak, kuru kafa, kuru kafa, kuru kafa. Şablon almışım bu da. Gerçekten eskiden şablon al alıyordum ben arkadaşlar. Bu ne ya? Çok rezil oldum şu an bu videoda gerçekten. İzlemeyen abonelerim bunu izledi. Ve şu an çok kötü bir video. Bu ne?
Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Bunu ben yapmadım, şablon.
Babayla zor yarışırlar.
Kendime edit yapıp duruyorum. Bu ne ya? Bu nasıl bir aşk?
Kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar.
Babayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 tak, kapıda kim var?
Şu anda kutuplardayım.
Arkadaşlar şimdi en eski videoma bakıyoruz. Bunun hepsini vermeyeceğim tabii ki. Sadece şu Bilal okulda. Bu ne? Bunu ne anlamda paylaştım ben? Neymar uçuyor. Adamın kafasına düştü. Bu ne ya? Yani kötü bir video. <laughs> Ayrıca bir tane yeni editimle karşılaştıralım mı edit, edit, ez, o gösterdiğim İrfan Can Kahveci En-Nesyri editini. Yeni bir tane yeni editimi açayım. Bakın. Şuna bakın. Çok güzel. Sen, senden geçemiyorum ben hala. Onuruna bakma. Baksana şu edite bak, çok iyi. Ya arkadaşlar o, o gösterdiğim video hala ben çektiğime bile inanamıyorum ya. Kendime edit yaptım bir tane. Bence bunu göstermesek daha iyi olur. Bu ne? Bu ne? Şuna bak, kötü. Bu ne arkadaşlar? Şablon mu bu ya? Şablon galiba. Bu ne ya? Arkadaşlar eskiden çok kötü video çekiyormuşum gerçekten. Bunu ben bu videoda fark ettim. Şimdi, şimdi Allah'tan çok iyi edit yapıyorum. Eski editlerim ya da videolarım çok saçma bence. Çünkü böyle bir şey olamaz yani. Bu videoda bence birazcık güzel bence bu video. Bunu ben Speed'in kanalından çaldım. Bu ne ya? İzlemek istemiyorum bunu. Bu ne? Lütfen kötü bir şey olmasın. Ben kaydırıyorum şu an kendi videolarımı. Arkadaşlar tüyüm diken diken oluyor ya. O kadar utandım ki şu an. Bu ne ya? Be. <laughs> Alta inelim. Tospik videosu mu yok? Aha. Geldi o video. Bu ne? Alaka. Okulun arkadaşını öğretmenini özlemiştim. Burada yalandan ağlıyorum arkadaşlar. O ya, bir yandan gülüyorum, siz anlamazsınız bunu. Okuluna arkadaşlarını öğretmenini özlemişsindir. Ben burada ağlamıyordum valla gerçekten. Öylesine yapmak için ağ- ağlamış gibi yaptım yani arkadaşlar. Şuradan hangi hangi videoyu seçsem, o kadar kötü videolar var ki. Aha geldik ona. Ya hak ona geldik ya hak. Senin bu ne ya? Gerçekten bu ne ya?
Bu ne? Vallahi tüylerim diken diken üşüp üşüyorum ya. Yorumlara bakalım. Bilal Bilgin kalp kalp. Bilal yarın okul var. Tamam kanka, okulda görüşürüz. Bir de arkadaşlar neye baksam, İlk yüklediğim videoya bakacağım. İlk yüklediğim video. İlk yüklediğim videoya arkadaşlar bakıyoruz, hazır mısınız? İlk yükledim. Bu nasıl bir kötü edit ya. Üzüldüm buna bakınca ya. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve arkadaşlar beni lütfen bin beş yüz abone yapın. Ben şu an bin üç yüz kaç aboneyim? Şuradan bakalım. bin üç yüz bin üç yüz yirmi altı aboneyim arkadaşlar. yüz altmış videom var. Ben YouTube'a başlarken hiç bu kadar abonem olacağını düşünmemiştim. Ben eğlence için başladım. Sonra edit yapmayı öğrendim böyle araştırarak. Sonra bu kadar böyle abonem oldu. Sonra bak bakın ee, bana abone olma, abone ol, abone oluyorum. Ee, videoları çok paylaştım ve ben bir günde beş yüz abone kaz-, kazanan bir tane YouTuber'ım gerçekten. Bir günde beş yüz abone kazandım o videolar sayesinde. Size teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. O zaman görüşürüz ve bir dahaki videoda yine izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Sensiz beni yalnız sanmayın. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma, özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum.